Kolluk birimlerimizle, tabi burada emniyetimize, jandarmamıza da hasreten teşekkür etmemiz lazım. Onlarla beraber, onların desteğiyle Göç İdaremiz bu süreci, bu güzel hizmeti yürütüyor. Kolluk birimlerimizle koordineli bir şekilde şehir merkezlerimizde, giriş çıkış noktalarında, terminallerde, gar ve havalimanlarında, sahillerde, yani gerekli görülen her noktada aktif olarak bu denetimleri yürütüyoruz, yürütmeye de devam edeceğiz. Kısaca özetlemek gerekirse, güvenlik güçlerimizle göç idaremizin gerekli gördüğü durumlarda yabancıların kimlik kontrollerini yapıyoruz. Kimliğini ibraz etmeyenler sordu. Mobil Göç Noktası aracının hinterlandında kimliğini sordu. Kimliği yok, araca davet ediyor. Bu araçlarda bir göç uzmanımız, bir tercümanımız görev yapıyor. Araçta az önce kıymetli başkanım da söyledi, yerli ve milli yazılımlarımızla parmak izi ve biyometrik doğrulama ile GÖÇ-NET veri tabanından gerekli kontroller yapılıyor. Bu ne kadar sürüyor? Yaklaşık bir dakika. Bu kadar kısa sürede bu sorgulama yaptığımız kişinin düzensiz göçmen olup olmadığını tespit ediyoruz. Eğer yabancı düzensiz göçmense sınır dışı etmek için gerekli işlemler hemen başlatılıyor. Eğer kontrolünü sağladığımız yabancı o an yanında kimliği ya da pasaportunu bulundurmadı ise, yoksa bir düzenli göçmense o kişi bir yatırımcı, uluslararası öğrenci, turist ya da giriş ve kalışı yasal sürece uygun bir yabancıysa, bunu tespit ettiysek kendisine teşekkür ediyoruz. Sabrı için, anlayışı için ve o misafirimiz de ülkemizdeki günlük yaşamına herhangi bir kesinti olmaksızın devam edebiliyor. Böylece mobil göç noktası araçlarımız sadece düzensiz göçle mücadele etmekle kalmıyor. Aynı zamanda düzenli göçü destekleyen ve kolaylaştıran bir rol de üstleniyor.